Hepinize selam beyler. Bugün ucuz bütçeli olarak alabileceğiniz en iyi bıçak eldiven kombolarını sizlere göstereceğim. Bu arada başlamadan önce de ekrandaki skin'i sizlere hediye ediyorum. Kazanmak için kanala abone olup videoya like attıktan sonra videoyla alakalı olacak şekilde güzel bir yorum bırakıyorsunuz. Son olarak da ekrandaki Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Şimdiden herkese bol şans. altı tane combo yaptım ve altısı da aşırı güzel oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Hemen başlayalım. Elimde görmüş olduğunuz bıçak Ursus bıçağı kaplan dişi. Bu arada bu elimde görmüş olduğunuz combo ucuz olmasına rağmen bu videodaki en pahalı kombolardan bir tanesi olacak. Hem Ursus bıçağını seven büyük bir kitle var hem de sarı rengini seven büyük bir kitle var. Ben de böyle güzel bir combo çıkardım. Şu şekilde size de hemen Ursus bıçağının nadir animasyonunu gösterebilirsem görmüş olduğunuz gibi yukarı fırlatıp çekiyor döndürerek. Bence kesinlikle alınabilecek bıçaklardan bir tanesi. Eğer bu bıçağı almak isterseniz Steam'de fabrikadan yeni çıkmış hali iki yüz on dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yüz elli beş dolar. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler de sürücü eldivenleri geçiş. Bunun bu arada kesinlikle float'ına dikkat etmeniz lazım. Sağ elin üstünde görmüş olduğunuz gibi aşınmalar belli oluyor. Bu eldivenin bu kadar ucuz olmasına ben aşırı fazla şaşırdım. Bıçakla beraber de çok güzel uydular. İçi zaten sapsarı olan bir eldiven ve üstünde de görmüş olduğunuz gibi çok güzel sarı detaylar var. Eğer bu eldivenleri de almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali doksan beş dolar. C S Float'tan almak isterseniz de görevde kullanılmış hali yine yetmiş dolar. Eğer bu bıçak eldiven kombomuzu Steam'den dizmek isterseniz ortalama üç yüz beş dolar ödüyorsunuz. Eğer C S Float'tan dizmek isterseniz de ortalama iki yüz yirmi beş dolar ödüyorsunuz. Geçelim bir sonraki kombomuza. Evet beyler, geçtik bir sonraki kombomuza. Elimde görmüş olduğunuz sustalı bıçak siyah laminant. Bu arada sustalı bıçak neredeyse yüzde elli seviliyor, yüzde elli sevilmiyor diyebilirim. Ama bence animasyonu, sesi, çekişi vesaire çok güzel bir bıçak. Son güncellemeden sonra sanırım bunun da sesi değişmiş ve harbiden çok güzel geliyor kulağa. Eğer envanteriniz siyah veya beyazsa, hatta gümüşse alabileceğiniz en iyi kombolardan bir tanesi bence bu ucuz fiyat performans olarak. Bıçağın float'unun çok fazla bir fark yaratacağını zannetmiyorum ama siz yine de kontrol etmeyi unutmayın. Elimde görmüş olduğunuz sustalı bıçak siyah laminantın görevde kullanılmış hali Steam'de yüz altmış beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yüz yirmi beş dolar. Geçelim eldivene. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler kırık diş eldivenleri, gevşek çene. Bu arada bu eldivenleri fiyat bütçeniz düşükse her türlü envanter alabilirsiniz. Bence zamanla upgrade'leye upgrade'leye gidersiniz. Üstündeki gümüş Broken Fang detayları da aşırı güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi kaplanla boğuşan bir yılan deseni var. Eğer bu eldivenleri de almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali seksen beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yetmiş dolar ödüyorsunuz. Bu bıçak eldiven kombomuzu Steam'den dizerseniz ortalama iki yüz elli dolarlık bir bütçe ödüyorsunuz. C S Float'tan dizerseniz de yüz doksan beş dolarlık bir bütçe ödüyorsunuz. Geçelim sıradaki kombomuza. Geçtik sıradaki kombomuza. Bu kombomuzda Kukri bıçağı var. Elimde görmüş olduğunuz bıçak Kukri bıçağı gizli şehir. Bunun bu arada float'ına bence kesinlikle dikkat edin. Üstünde aşırı fazla aşınma belli oluyor. Bu bıçağı alacaksanız bu arada Kukri animasyonunu seviyorsanız bütçeniz düşükse alın. Zaten kendisi de en ucuz bıçaklardan bir tanesi. Ama float'ına kesinlikle dikkat etmeniz lazım. Elimde görmüş olduğunuz sıfır nokta yirmi beş float Olmasına rağmen gördüğünüz gibi aşırı fazla aşınmışlıklar belli oluyor. Bu da yine siyah beyaz envanterler için tercih edilebilecek kombolardan bir tanesi oldu. Eğer bu bıçağı almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yetmiş beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de ortalama altmış dolar. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler motorcu eldivenleri, egzoz dumanı. Bu arada bu eldivenlerde siyah beyaz renklerini seviyorsanız alabileceğiniz en iyi fiyat performans ucuz eldivenlerden bir tanesi. Eğer bu eldivenleri de almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yüz seksen dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de ortalama yüz otuz beş dolar. Eğer bu bıçak eldiven kombosunu Steam'den dizmek isterseniz ortalama iki yüz elli beş dolar ödüyorsunuz. Eğer C S Float'tan dizmek isterseniz de ortalama yüz doksan beş dolar ödüyorsunuz. Bu videomuzun sponsoru Skin Club. Skin Club C S iki kasalarını açabileceğiniz en büyük ve en güvenilir platformlardan biri ve hepsi Provably Fair sistemiyle çalışıyor. Ama Skin Club sadece on sekiz yaş ve üzeri kullanıcılar için uygun. Sitede günlük kasalar gibi çok güzel özellikler var. Kasaları açtıkça ve oyunlara katıldıkça puan kazanıyorsun. Bu puanları pazarda harcayabiliyor, çekiliş biletleri, skinler veya bonuslar alabiliyorsun. Ve tabii ki kazandığın skinleri istersen Steam hesabına çekebilirsin. Eğer Skin Club'ı denemek istersen açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsin. Videoya devam edebiliriz. Geçtik sıradaki kombomuza. Elimde görmüş olduğunuz bıçak Bayonet Kuzey Ormanı. Eldiveni boş verin, sadece bıçak animasyonu için bile alabileceğiniz bıçaklardan bir tanesi. Fakat görevde kullanılmış olduğu için float'ına ben kesinlikle dikkat etmenizi öneriyorum. Elimde görmüş olduğunuz sıfır on sekiz civarında bir float'a sahip olması lazım. Dikkat ederek alırsanız iyi olur. Bu arada son güncellemeden sonra bayonet fiyatları aşırı düştü. Animasyonlarını seviyorsanız kesinlikle bir bakın derim. Bu eldiven bıçak kombomuz daha çok yeşil askeri kamuflaj tarzında. Eğer bu bıçağı almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yüz altmış dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yüz yirmi dolar. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler el sargıları ağaçsı. Bu arada bıçaklardaki kamuflaj skinlerine göre eldivenin tonları çok açık ve bence bu çok güzel duruyor. Kesinlikle yeşil envanterleri tercih edilebilecek bıçak eldiven kombolarından bir tanesi oldu bu da. Eğer bu eldivenleri de almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali seksen dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de ortalama yetmiş dolar. Eğer direkt bıçak eldiven kombosunu Steam'den alırsanız ortalama iki yüz kırk dolar gibi bir bütçe ödüyorsunuz. C S Float'tan alırsanız da ortalama yüz doksan dolar gibi bir bütçe ödüyorsunuz. Geçelim sıradaki bıçak eldiven kombomuza. Evet, geçtik bu videodaki en ucuz bıçak eldiven kombomuza. Elimde görmüş olduğunuz bıçak kancalı bıçak gece. Bu arada bıçağın float'ına dikkat ederseniz kesinlikle alınabilecek bir combo. Fiyatları da aşırı ucuz. Elimde görmüş olduğunuz bıçak sıfır nokta yirmi dört float olmasına rağmen bence aşırı fazla bir aşınmışlık durumu yok. Ve bu tarzda gri renklerini seviyorsanız kesinlikle alabileceğiniz bıçaklardan bir tanesi bu da. Bunu da almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yetmiş beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de altmış dolar. Geçelim elimdeki eldivenlere. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler el sargıları koli bandı. Elimde görmüş olduğunuz eldiven de en ucuz eldivenlerden bir tanesi. Bu arada sıfır nokta yirmi beş float olmasına rağmen aşırı fazla aşınmışlık gözüküyor bence. Yani bunu da alırsanız kesinlikle float'ına dikkat etmenizi öneriyorum.
Bu tarzda parmaksız eldivenlerden hoşlanıyorsanız da kesinlikle alabileceğiniz bir combo bence. Elimde görmüş olduğunuz eldivenlerin Steam'de görevde kullanılmış hali seksen dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de altmış beş dolara alabiliyorsunuz. Bu komboyu da Steam'den dizerseniz ortalama yüz elli beş dolar ödüyorsunuz. C S Float'tan dizerseniz de ortalama yüz yirmi beş dolar ödüyorsunuz. Beyler bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden çok ufak bir ricam olacak. YouTube'un tamamen küçük kanalları öne çıkarmak için yaptığı bir hype sistemi var. Yorumlar kısmını sağa kaydırdığınızda oradan da ücretsiz bir şekilde videoya hype puanı basabiliyorsunuz. Yani cebinizden bir şey çıkmıyor. Bu olay sadece telefondan izleyenler için geçerli. Bir de üstüne like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Evet beyler, geçtik son kombomuza. Bence Navaja koymasam olmazdı. Çünkü düşük bütçeli olarak alınabilecek çok güzel Navaja skinleri de var. Elimde görmüş olduğunuz Navaja bıçağı katliam. Bunun bu arada pattern olayı var. Yani üstündeki kırmızı çizgilerin yerleri değişiyor. Eğer alacak olursanız kesinlikle dikkat edip almayı unutmayın. Kırmızı olarak düşük bütçeli açıkça söylemek gerekirse bu kadar canlı renklere sahip başka bir bıçak eldiven kombosu yapmak istemedim. Aslında Gut Knife vesaire de alabilirsiniz. Fakat ben bu videoya kadar hiç Navaja koymadığım için bu videoda yer vermek istedim. Eğer bu bıçağı almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yüz yirmi beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yüz dolar. Geçelim elimdeki eldivenlere. Elimde görmüş olduğunuz eldivenler sürücü eldivenleri kırmızı rezan. Bu eldiven de bence kırmızı renginde en iyi fiyat performans, en ucuz eldivenlerden bir tanesi. Hatta pahalı bıçaklarla beraber kombolanabilir bence. Bunun sarısında mesela siyah olan yerleri sarı, kırmızı olan yerleri siyah. Fakat bunda tam tersi. Yani sarı olanın iç tarafı sarı iken kırmızı olanın dış tarafı kırmızı. Fakat ikisi de ayrı güzel duruyor. Onu da videonun başında göstermiştim. Eğer bu eldivenleri de almak isterseniz Steam'de görevde kullanılmış hali yüz otuz beş dolar. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de yüz dolar. Bu bıçak eldiven kombosunda ortalama iki yüz altmış dolarla beraber Steam'den alabiliyorsunuz. Eğer C S Float'tan almak isterseniz de ortalama iki yüz dolara alabilirsiniz. Beyler bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin bıçak eldiven kombonuz var mı? Yoksa alsaydınız ne alırdınız? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.